Herkese tekrardan merhaba. Ben Melis. Bu benim YouTube kanalımın ilk Hacettepe'li videosu. Bugün bölüm tanıtımı ve dersleri olan bir güne gideceğiz yani. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu vloglamak istedim. Bölüm arkadaşlarım daha yakın olduğu için daha soğuk Ankara'da. Bilmiyorum ne yapacağım ama
Yoksun öyle olsun öyle olsun. Gel yüz yüze konuşalım hepsini böyle olmaz biliyorsun.
Şimdi ring sırası bekliyoruz.
Sahipsizim biliyorsun Bu yüzden hepsi biliyorsun.
Gamze ile beraber. Biraz uzun yine sıra var.
Sensiz yapamam yalnız kalamam mutlu olamam sanıyorsun.
Biraz Beytepe güzellemesi yapayım size.
İlaç ol yaralarıma Ben rotası şaşırmış bir gemi. Gel güneş ol zifiri karanlığa Pusulam sensin deniz fenerim. İlaç ol yaralarıma Ben rotası şaşırmış bir gemi. Gel güneş ol zifiri karanlığa Pusulam sensin deniz fenerim.
Tekrardan merhaba. Şimdi kampüse geldik. Canan. Canan kendini tanıt artık.
Merhaba. Ben Canan.
Konu.
Melis'in arkadaşıyım.
Evet. Bugün bütün gün beraber takılacağız. Bom bomboş şeyler yapacağız. Ve siz de bizi izleyeceksiniz. <laughs> Çok da beğeneceksiniz. Biraz Beytepe güzellemesi yapacağız.
Bir ortalıktaydın bir yoksun öyle olsun öyle olsun.
Melis. Bu da benim arkadaşlarım. Tanıtın bakayım kendinizi.
Gel yüz yüze konuşalım hepsini böyle olmaz biliyorsun.
Just Ahmet yani. Hazır mısın? Vlog çekiyorum. Ay.
Sahipsizim
Bugünlük bu kadardı. Çok dikkat çekiyorum.
İlaç ol yaralarıma Ben rotası şaşırmış bir gemi. Gel güneş ol zifiri karanlığa Pusulam sensin deniz fenerim. İlaç ol yaralarıma Ben rotası şaşırmış bir gemi. Gel güneş ol zifiri karanlığa Pusulam sensin deniz fenerim. İlaç ol yaralarıma Ben rotası şaşırmış bir gemi.
Evet arkadaşlar ben size kendimi tanıtayım. Ben ben.
Gel, gel güneş ol zifiri karanlığa Pusulam sensin deniz fenerim.
Herkese tekrardan merhaba. Bugün ilk Hacettepe'li olacağız.
İlaç ol yaralarıma Ben rotası şaşırmış bir gemi. Gel güneş ol zifiri karanlığa Pusulam sensin deniz fenerim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bizle ilgilenen e, Evet, Akran rehberimizle beraberiz.
Akran Rehber. Merhaba.
Kendini tanıtırsa çok sevinirim.
Tamam. Merhaba ben Ekin. Hacettepe Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği birinci sınıf okuyorum şu an. Aynı zamanda akran rehberlik yapıyorum.
Evet, tanıtım ekibindeler ve ben çok beğendim tanıtım ekibimizi. Umarım ben de bir gün o ekipte olurum.
Umarım.
Bir ortalıktaydın bir yoksun öyle olsun öyle olsun. Gel yüz yüze konuşalım hepsini.
Böyle olmaz biliyorsun
Oğlum beton orası nasıl kaybolur ya? Nasıl güzel görünüyor diyorum. Alkollü geziyor.
Selam ben Efe, 18 yaşındayım. <laughs> Ankara'nın altyapısında oynadım. Basketbolcuyum, bir yüzüyorum, bir de PlayStation oynuyorum o kadar. Başka da işim gücüm yok yani.
Bir de okey oynamaya gideceğiz.
Bir de okey oynamaya gidiyoruz şimdi.
Evet.
Ama bilmiyor okey oynamayı.
Okey oynamayı ben biliyorum.
Ben öğreteceğim.
Ben 101 oynamayı bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Biliyorum okey oynamayı.
Bilmiyorsun. Kerem bize biraz kampüs anlatır mısın?
Kampüsü anlatayım. Kampüsümüz çok yeşil bir kampüs gördüğünüz üzere. Dünyanın en karışık binası burası labirent gibi. Ama kaybolmamak için bir taktik ürettim. Bir büyük dikdörtgen bir de küçük dikdörtgenlerden oluşuyor birbirine bağlı.
Hı hı.
O yüzden sürekli sağ sol veya sol sağ yaparak yuvarlak çizebilirsiniz bunun etrafında. O şekilde de o şekilde de her yeri bulursunuz.
Yuvarlak çizebiliriz.
Şeyi şekli çok garip bu binanın.
Ha, tamam teşekkür ederiz sağ ol.
İçinde bir sürü büyük bahçe var. Pencerelerden görebiliyorsunuz zaten. Fakülte
Biraz daha konuş. Hadi biraz daha konuş. <laughs> Tamam. Bir dakika şu an bölüm tanıtımı yapılıyor burada lütfen.
genel olarak çok kolay bizim. Evet. Buradan gideceğiz.
Kerem devam etse bölüm tanıtımı oluyor baya.
Direkt sola döneceğiz. Ben buraya geldim Özgür abinin tarifiyle buldum. Direkt sola döneceğiz.
Tam sol.
Üst kata çıkacağız ondan sonra.
Tamam hadi gidelim bakalım.
Kerem büyüyünce sen
Binası olmayan bölümümüze. Ee, tekrardan merhaba. Biz şimdi turumuzu bitirdik. Yemek yemeye gidiyoruz. Bölüm arkadaşlarımı sevdim. Onlar da beni sevdi diye düşünüyorum. Bu arada çok kafa tayfa hepsi. Ama tabii işler belli olmaz. Yurtta kalan olacak, olmayacak. Ulaşım olacak, olmayacak. Ben gezeceğim. Merhaba. Biz şimdi yemek yedik. Amfiye tekrar geçiyoruz. Hava biraz kapalı. Zeliş.
Gidelim ama.
Merhaba der.
Merhaba.
Zeliş bizim dönmüşsün.
Evet, mentörleriyim onların.
Evet.
Bir diyeceğim aklıma çok yattı benim ha.
Hadi amfiye gideceğiz.
İstiyorsanız geçecek.
Biz bir şeye bakalım.
Amfiye bakalım.
Ne yapmayı biliyorsunuz mu?
Okey oynamaya geldik bu arada ders ektik. Kim yüzünden biliyor musunuz? Şu elemanlar yüzünden.
Onur'dur mesela.
Biraz okey takılacağız. Can az önce ne yaptın bu arada?
Tamam güzel görüyorum ya. Futbol şeyi.
Ben buradan ev yapayım mı?
Az önce okey attı bu arada.
Hayır ya bilmiyorum.
Vallahi oyunu kazandırdı bize.
Merhaba. Şimdi amfiye gitmeye çalışıyoruz.
Geliyor ya atkı falan öreyim.
Çok yorulduk. Genelde senin üniversiteye gelme sebebine gidiyoruz. Derse gidiyoruz.
Ha ders yani benim üniversiteye gelmesi.
Evet.
Bu ne kadar yalan bir bilgi ya.
Çok güzel burası ya.
Yok.
Hacettepe.
Hadi de olsun diye.
Bir ortalıktaydın bir yoksun öyle olsun öyle olsun Gel yüz yüze konuşalım hepsini böyle olmaz biliyorsun Sahipsizim biliyorsun bu yüzden hepsi biliyorsun Sensiz yapamam yalnız olamam
Efe sıkıldı gene. Bir şey değil mi? Sen neye benziyorsun biliyor musun? Ahmet düşme Ahmet.
Aa, ben niye bilmiyorum?
Nasıl bilmiyorsun?
Vallahi bende yok.
Oğlum.
Ha tamam geldi.
Geldi. Arkadaşlar Ankara çok soğuk. Ankara hakikaten çok soğuk. Canan'ın montunu aldım.
Şimdi kahve içeceğiz. Derslerimiz bitti. İki tanesine katılamadık bu arada. Umarım onlardan çok düşük almayız. Yani A1 ile de geçsen, C ile de geçsen geçiyorsun. Tek kredi ders zaten. Götürüyor, sivit almaya götürüyor. İnşallah güzel bir sivit bulabilirim. Sivit alacağım.
Buluşmak falan için.
Bunları almaya geldim. Ama çok büyük. O yüzden çıkıyoruz. Şimdi kahve içmeye geldik ve İzmirli biriyle tanıştım. Size tanıştırayım. Merhaba. Kendini tanıt. Nehir ben. Kimya mühendisliğindeyim. Evet, Beytepe'de okuyor kendisi.
Beytepe'de okuyorum.
Evet. Bugün son videomuzu çekiyoruz çünkü yurda gidiyorum. Bugünlük bitti.
Değil bu arada çek.
Neyse, bugünlük vlogumu kapatmaya karar verdim. Beytepe bu kadardı. Güzeldi aslında. Hava kapalı olmasa moralim daha güzel olabilirdi bence. Ama olsun. Minik yaralı bir ayakla gideceğim. Eryaman'a doğru yola çıktık. Hadi bakalım. Bir dahaki vlogda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bye bye amigos.
Bay bay.
Bye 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 amigos.